Bu parçada sanatın hangi özelliği üzerinde durulmuştur? Sanat, yaşamda olanların olduğu gibi aktarımı değildir. Sanatçının doğayı, olanları, kısaca yaşamı değiştirmesiyle ortaya çıkar. Dolayısıyla sanat bireysel bir üretimdir. Ortaya çıkan ürün ise benzersizdir. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Olanı olduğu gibi aktarmak değil, sizin bir şeyi yaratmanız gerekiyor diyor. Bu da tabii ki yaratıcılıktır. Neden? Çünkü üretimden bahsediyor. Bir şey üretmek, bir şey ortaya koymaktır. Etkileyicilik, güzellik, evrensellik, öğreticilik değil, yaratıcılık olacak. Cevabım B. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilenler sırasıyla getirilmeli? Güzel sanatlar nokta nokta ve bakımından görsel sanatlar, resim, heykel, fonetik sanatlar, edebiyat, müzik, ritmik ve ritmik sanatlar, sinema, opera biçiminde sınıflandırılır. Arkadaşlar neye göre bu bölümlere ayırıyoruz? Seslenilen duyu organı ve sanatçının kullandığı malzemeye göre. Mesela biz görsel sanatlara baktığımızda malzememiz nedir? Madde, maddeye şekil verir. Fonetik sanatlarda ses, yani işitme. Ondan sonra ritmik sanatlarda hem harekete hem de arkadaşlar sahnede olan ses ve hareket diyebiliriz. Yani seslenilen duygu ve sanatçının kullandığı malzemeye göre değişir. Cevabım A. Bu metin güzel sanatların hangi dalıyla ilgilidir? Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile avunmak istemeyiz böyle bir teselliyle. Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmadan büyük kapıdan. Bu bir şiirdir arkadaşlar. Şiir neyin bir dalıdır? Tabii ki edebiyatın arkadaşlar. Peki edebiyat hangi bölüme girer? Edebiyat ve müzik arkadaşlar fonetik sanatlar ailesindendir. Çünkü fonetik sanat dediğimiz sese ve söze şekil verir. Ses ve söz deyince de aklımıza edebiyat gelecektir. Cevabım E. Güzel sanatlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Güzel sanatlar kullandıkları malzemelere göre sınıflandırılır. Evet, kimisinin malzemesi madde, kimisinin hareket, kimisinin ses veya söz, doğru. Güzel sanatlar insanda estetik duyguyu yani zevki geliştirir. Güzel sanatların temel konusu insandır. Güzel sanatlarda sanatçı gerçeği yorumlayarak ve kurgulayarak yansıtır. Gerçeği değiştirmek gerekiyor. O yüzden bir kurgu söz konusu. Güzel sanatlarda amaç insana yararlı olmaktır. Yarar yok arkadaşlar güzel sanatlarda. Ne vardır? Estetik haz verme vardır. Cevabım E şıkkı.
Aşağıdaki tanımlamalarda sanatın değinilmeyen yönü aşağıdakilerden hangisidir? Sanat bir duygu ve düşüncenin maddi bir malzemeden, sesten veya sözden faydalanmak suretiyle heyecan ve hayranlık uyandıracak şekilde ifade edilmesidir. Yani malzemesinin ses, söz ya da maddi şeyler olduğu, dolayısıyla Adana şıkkını eliyoruz. İnsanların gördükleri, işittikleri, his veya hayal ettikleri olayları, güzellikleri insanlarda estetik bir heyecan uyandıracak tarzda ifade edilmesi, yani güzel ve etkileyici olması arkadaşlar. Bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Sanat dinleyen ve görende estetik bir zevk ve heyecan yaratan, gerçekliği sembol ve karşılıksız bir şekilde taklit eden eser ve hareketlerdir diyor arkadaşlar. Şimdi değişik şekillerde algılananların heyecan uyandıracak şekilde ifade edilmesidir. Bir ifade aracı olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten hepsinde genel olarak bunu söylüyor. Bu şekilde ifade edilmesi diyor. Maddi fayda sağlamak amacıyla yapıldığını söyleyemeyiz. Cevabım Denizli. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Bir Yunan heykeli, bir Osmanlı camisi, bir Uzak Doğu resmi farklı anlayışların ürünleridir. Ama bu eserlerin her birinde ayrı bir güzellik, ayrı bir çekicilik buluruz. Bakın bu önemli bir ifade arkadaşlar. Bu tür insanlığa hitap eden bir güzelliktir. İşte bu nedenle sanatın en temel niteliklerinden biri ne olacaktır arkadaşlar? Evrensellik olacak. Neden evrensellik olacak? Çünkü diyor tüm insanlığa hitap ediyor. Bakın tüm insanlık dediği için bunların evrensel olduğunu söylüyor. Uzak Doğu resmi, Osmanlı Camisi, Yunan heykeli, farklı milletler. O yüzden evrensellik yönüne değinmiş. Cevabım C. Bu parçada sanat eserinin hangi yönü vurgulanmaktadır? Sanatın veya sanat eserinin birinci özelliği insan eseri olmasıdır. Yani sanat eseri sanatçı tarafından belli bir malzeme, ses, dil, boya, mermer vesaire kullanılarak ortaya konur. Bu sebeple sanat eseri suni bir varlık, suni bir güzelliktir. Bu yönüyle o tabii varlık ve güzelliklerden ayrılır. Bundan dolayıdır ki estetik bilimi güzel bir çiçek, hayvan, ağaç, mağaralardaki sarkıt ve dikitler ile diğer tabii oluşum ve varlıkları sanat eseri olarak kabul etmez. Neden etmiyor arkadaşlar? Çünkü sanat eserinde yapaylık vardır. Yani siz yaratıyorsunuz. Bir üretim sonucu ortaya çıkmıştır. Yani burada bir ne vardır? Bir yaratıcılık vardır. Ama bir mağaradaki sarkıt ve dikitler doğal güzelliklerdir. Yani doğal güzelliklerden farklı, yapay olmasıdır. Cevabım Bursa.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Altın ile süsleme anlamına gelen nokta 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 Kur'an ayetleri, ferman, berat gibi değerli evrak ve levhaların yüksek manevi değerini ifade etmek amacıyla gelişen bir sanat dalıdır. Önemli bu. Temel malzeme altın ya da boyadır. Altın varak denen dövülerek inceltilmiş tabakalar halinde kullanılır diyor arkadaşlar. Minyatür, ebru zaten resimle ilgili, mimari ve hat değil, tezhip olacak. Cevabım A şıkkı olur. Bu sözde sanatın hangi niteliği üzerinde durulmuştur? Sanatçı doğadaki malzemeyi kendi bakış açısına göre seçer, ayıklar, değiştirir, yorumlar, yeniden ortaya koyar diyor arkadaşlar. Bu bir nedir tabii ki? Bir yaratıcılıktır değil mi? Şimdi yaratıcılık söz konusu. Bir üretim söz konusu arkadaşlar. Üretim varsa taklit yoktur. Taklit varsa sanatın tek ve biricik ilkesi olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bir şey olduğu gibi taklit etmenin sanat etkinliği kabul edilmemesi, çünkü seçer, ayıklar, değiştirir, yorumlar. Bu yüzden cevabım A. Tema bakımından benzerlik gösteren bu metinlerde duyguların farklı olarak dile getirilişi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecroldu nümayan, güller gibi sonsuz iri güller. Güller ki kamıştan daha nalan, gün doğdu yazık arkalarında. Altın kulelerden yine kuşlar tekrarını ömrün eder ilan. Geniş, siyah gölgesi hayatımı kaplayan, tepemde kanat germiş bir kartaldır yalnızlık. Kalp çarpıntılarıyla günleri hesaplayan biri benim, benim olan bir masaldır yalnızlık diyor arkadaşlar. Şimdi bunlara baktığımızda şiir midir ikisi de? Evet, ikisi de şiirdir. Ama ikisi aynı şeyi mi söyledi? Hayır arkadaşlar. İkisi de farklı. Birbirine benziyor mu? Hayır. Biz bunların farklı olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bunlar farklıysa tek midir? Tektir. Tekse biricik midir? Biriciktir arkadaşlar. Yaratıcı mıdır? Tabii ki bir yaratıcı, yaratım, bir üretim sonucu ortaya konmuşlardır. Farklı mekan değil, yazılış amaçlarının farklı olması, edebi akımların etkisinde kalmaları, şairlerinin bakış açılarının farklı olmasıyla alakalı cevabım Denizli. Farklı dönemlerde kaleme alınmasıyla da değil, cevap Denizli şıkkı. Bu parçaya göre sanatçının sanat eserini üretmesindeki temel etken aşağıdakilerden hangisidir? İnsan sadece somut ve tabii güzelliklerle yetinmez, yetinmemiştir de. O, bu iki kaynaktan hareketle ve onlardan aldığı ilhamla hep yeni güzellikler bulma, yeni güzellikler var etme peşinde koşmuştur. Yani yeni bir şey yaratmaktan bahsediyor. Yeni bir şey üretmekten bahsediyor. Yeni bir şey ortaya koymaktan bahsediyor arkadaşlar.
Bu amaçla çevresindeki tabiat, varlık, eşya, ses, renk, şekil, hareket, olay ve hayatın akışına yeni bir şekil ve nizam verme gayreti içine girmiştir. Böyle bir gayretin insan ruhundaki güzellik duygusundan kaynaklandığı ve çevreyi, dünyayı ve hayatı daha güzel kılma amacına yönelik olduğu açıktır. İşte bu noktada da suni bir güzellik olan sanatla karşılaşırız. Böyle bir baskının yoğun tesiri altında bulunan ve bunu büyük bir ustalıkla estetik formlar içinde ifade etmesini bilen insana sanatçı diyoruz arkadaşlar. Yaşadıklarının psikolojik durumu üzerindeki etkisi, duygu ve düşüncelerini başkalarıyla paylaşma ihtiyacı, bunlarla alakası yok. Varlıkların içinde bulunduğu durumdan duyduğu rahatsızlık ne alaka? Hayatı herkesten farklı bir şekilde algılayıp anlatma, herkesten farklı değil de sadece herkesten daha farklı yaratıcı yaratmaya çalışıyor. Çevresini ve hayatı daha güzel hale getirme. Evet arkadaşlar, yani tabii ki sanatın bir gayesi de etkileyiciliktir. Etkileme, şöyle doğru yazarım. Şöyle etkileyici olma. Dolayısıyla cevabım E şıkkı olur.